dokuz Şubat bin beş yüz seksen sekiz yılında cami minarelerinde kandil kullanılmaya başlanmış. Aslında biliyorsunuz yani mahyalar, bir mahya kültürümüz oluşmuş bin beş yüz seksen sekiz yılından sonra.
Evet.
Nasıl kullanılmaya başlandı bu mahyalar? Ve bu hazırlık sürecinde, affedersin abi, bu hazırlık sürecinde de mahyalardan ayrı olarak da ne yapardık biz?
Hoş geldin ya. Estağfurullah. Evet.
Hani Ramazan geliyor derken bayram.
Bayram öncesi ve Ramazan öncesi ne yapardık?
Evet, ne yapardık?
Hoş geldin ya şehri Ramazan mantığıyla bir şöyle düşünmek lazım. Ama bunu samimiyetle düşünmek lazım. Bak, nerede durduğuna bağlı olarak Ramazan'a bir anlam yükleyebilirsin.
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programıyla karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Hocam bir aya gireceğiz ama girmeden önce o aya bir hazırlık sürecimiz var.
Evet.
Hangi ay? on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geliyor inşallah.
Evet.
Bu ekranlardan da duyuralım. Bazen hayatın telaşesi içerisinde unutuyoruz.
Evet.
Birbirimizi unutuyoruz. İçinde bulunduğumuz ayı unutuyoruz, yılı unutuyoruz. Ramazan ayı geliyor arkadaşlar.
Allah'a hamdolsun geliyor.
Geliyor. Gelmekte olan geliyor ama siz ne yapacaksınız? Tarihte ne yapılmış diye şöyle bakarken bir şey yaşanmış. dokuz Şubat bin beş yüz seksen sekiz yılında cami minarelerinde kandil kullanılmaya başlanmış. Aslında biliyorsunuz yani mahyalar, bir mahya kültürümüz oluşmuş bin beş yüz seksen sekiz yılından sonra.
Evet.
Nasıl kullanılmaya başlandı bu mahyalar? Ve bu hazırlık sürecinde, affedersin abi, bu hazırlık sürecinde de mahyalardan ayrı olarak da ne yapardık biz?
Hoş geldin ya. Estağfurullah. Evet.
Hani Ramazan geliyor derken bayram.
Bayram öncesi ve Ramazan öncesi ne yapardık?
Evet, ne yapardık?
Hoş geldin ya şehri Ramazan mantığıyla bir şöyle düşünmek lazım. Ama bunu samimiyetle düşünmek lazım. Bak, nerede durduğuna bağlı olarak Ramazan'a bir anlam yükleyebilirsin. Ramazan benim için aç ve susuz kalacağım zahmetli bir aydır. Düzeltiyorum. Ramazan benim için sevgili Allah'ımın bana yapma dediği unsurlara birkaç eklemeyle birlikte nefsimi ve kendimi dinlendirdiğim bir aydır. Bak, iki tane farklı mantık söyledim. Birinde aç susuz kalıyorum, birinde ruhum dinleniyor. Nerede durduğuna bağlı olarak Ramazan-ı Şerif ya zahmettir ki zahmet tarafları var, ya da rahmet.
Ya da
İkisinden biri. Osmanlı Devleti bu mevzunun rahmet kısmında. Ramazan-ı Şerif'e rahmet olarak bakıyor. Allah lütfediyor. on bir ayın sultanı, Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı aydır Ramazan.
hmm.
Kadir Gecesi inmeye başlıyor ya Kur'an-ı Kerim.
Evet. Aslında işin asıl öznesi odur değil mi?
Tabi bin geceden daha hayırlı olan Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif içinde bulunmaktadır.
Evet.
Bunu Allahu Teala Kadir Suresinde söylemektedir. Bin geceden. Kur'an'da bir ayet var. Şimdi sureyi hatırlayamıyorum ama sonlara doğruydu. Kur'an'ın sonlarına doğruydu. Zümer suresi olabilir. seksen yaşını devirmiş iki kişi cehennemde görüşüyorlar.
Hmm.
İki kişinin konuşmasını Kur'an-ı Kerim, sanırım Zümer, yanılıyor olabilirim çünkü Kur'an'ın sonlarına doğruydu o, bu ayet. Diyor ki biz ne kadar kaldık diyor dünyada. Biri diyor ki bir gün ya da daha kısa. seksen yıl yaşamışlar. Cehenneme diyor ki bir gün ya da daha kısa. Şimdi bak kaç yaşındasın?
otuz üç.
Bugüne kadar yaşadığın ömür gerçekten rüzgar gibi geçmedi mi ya?
Geçti.
Bir düşün geçmişi.
Bundan sonrası da hiç geçmeyecekmiş gibi.
Evet, an geçmiyor.
Evet.
Dün geçti bitti. Ben elli iki yaşındayım. Hakikaten bir şey anlamadım. Yani bu hayattan ben bir şey anlamadım. Geldi ve geçti gitti. Şimdi sevgili yönetmenimiz çok genç, pırıl pırıl tazecik.
Evet.
Sanıyor ki yaşlanmayacak. <laughs> Yaşlanmak ona mahsus bir şey değil. Ben öyle sanıyordum çünkü. Ve bir gün bir bakıyorsun yaş kaç diye sorulduğunda elli iki diyorsun. Sen de yaşlanmışsın. İşte o cehennemdeki bir kişi diyor ki bir gün ya da daha az kaldık. Diğeri diyor ki o kadar kalmadık ya, ne bir günü. Bir gece kaldık ya da daha az kaldık diyor. İmam Taberi tefsirinde diyor ki Muhammed İbni Cerir et-Taberi, Taberi tefsirinde diyor ki şu ayetin izahına ve güzelliğine bakar mısınız diyor. İçinde Kur'an olmayan bir ömür bir gece kadar kısa, içinde Kur'an olan Kadir Gecesi bir gece seksen üç yıl kadar uzun.
Hmm.
İçinde Kur'an yoksa bir ömür seksen yıl bir geceden daha kısa. İçinde Kur'an varsa bir gece seksen üç yıl bin geceden daha hayırlıdır diyor Allahu Teala Kadir Suresinde.
Şimdi gelsin fizikçiler bunu açıklasın.
Aynen öyle.
Yani sanki Einstein'ın da bir izafiyet teorisi falan vardır ya. İzafi olarak baktığımız zaman bu boyutlar arası, boyutlar meselelerine baktığımız zaman Rabbin boyutunda, onun katındaki vakit meselesi nasıl takdir edildiği, nasıl gelip geç, geçtiği onun takdirine bağlı.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Yani
Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif bizim dünyamızda her zaman iyidir ve güzeldir ve rahmettir.
tabii.
Üçüncü Murat döneminde, yani Kanuni'nin torunu Selim'in oğlu üçüncü Murat döneminde halka bir nevi hatırlatmak için Ramazan-ı Şerif ayından bir hafta önce camilerin, ama Selatini camiler, Yani Selatini camilerin bir özelliği padişahlar ve sultanlar tarafından yapılmıştır.
Hmm. Nedir o camiler?
Örneğin Süleymaniye bir Selatini'dir. Sultanahmet bir Selatini'dir. Mihrimah Sultan Camii, Kanuni'nin kızı için yaptırdığı Selatini'dir. Valide-i Cedid bir Selatini'dir. Baktım camiye, bu ne anlamıyorum ben. Selatini midir değil midir anlamıyorum. Nasıl anlayacağım? Dostlar unutmayın. Eğer bir camide iki minare varsa o Selatini'dir. İki ve daha fazla. Tek minare varsa o paşa, vezir ve sadrazam. Rüstem Paşa Camisi'nde, Sokollu Mehmet Paşa Camisi'nde tek minare vardır. Ama sıradan normal bir padişahın yaptırdığı camide iki minare ve daha fazla iki, dört, altı minareler vardır. Şimdi mahya yapmak için minarelerden bahsetmek gerekiyor mu? Tek minare varsa nasıl mahya yapacaksın? Yapamazsın. İki minare olmak zorunda ki.
Çamaşır ipi gibi düşün.
Tabii arasında germen gerekiyor. Bu yüzden mahyalar Selatini camilerde yapılır. Ama ne kadar zor ha. Her bir ipi çamaşır askısı gibi böyle çekerek kandil koyarak. Bak kandil ne biliyor musun? Kandil mumun konulduğu, biliyor musun kandili? Aramızda en genç olduğu için kandil var değil mi? Yani bugünkü gençlik kandili biliyor. Kandil içinde mumun yandığı ocaklardır, lambalardır. Lambaların içine mum koyarak iple bağlıyorsun ama öyle yazı yazıyorsun. Hoş geldin ya şehri Ramazan yazıyorsun.
Abi mu, mumla mı yazmışlar?
Mumla yazmışlar.
Ne diyorsun ya?
Kandillerle yazı yazmışlar. altı tane sekiz tane ip ve böyle aşağı yukarı elif harfi için kaç tane kandil kullanmışlar. Nasıl güzel bir şey değil mi?
Çok acayip.
Sonra bunları karşılıklı olarak çekmişler. Bütün hepsi yandığında ortaya bir şey çıkıyor. Bir yazı çıkıyor. Selatini camilerdeki kandillerden bahsediyorum. Bu yüzden kandiller yanınca o geceler ne oluyor? Kandil geceleri oluyor.
Evet.
Regaib kandili, Berat kandili, Mevlid kandili, Miraç kandili gibi. Ha,
Bir deyiş vardır. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içinde fitil oluruz değil mi? Değil mi?
aynen öyle. Kandil gecelerinde kandil olmak. Arap kültüründe kandil gecesi kavramı yoktur.
Yok.
Bizde vardır. Çünkü biz kandil yakıyoruz. Bu da bizim İslam'ı güzel yaşamamızın bir göstergesidir. İlk defa mahyalar tam olarak bu haftanın bin beş yüz seksen sekize yansıyan günlerinde üçüncü Murat döneminde Şeyhülislamlığın verdiği bir emirle Sultanahmet Camii'nin minareleri, o ara Sultanahmet Camisi yok tabi. Sultanahmet Camii'nin minareleri var ya, ona benzeyen minareler nerede var?
Evet.
Süleymaniye Camii'nde var, Ayasofya Camii'nde var. Değil mi? bin beş yüz seksen sekiz tarihinde Şehzadebaşı Camisi'nde var. Dolayısıyla camiler bugünkü anlamla anlamlandırılmasın. Mahyalar yapıldığında Sultanahmet diye bir cami yok.
Hmm.
Orası paşaların konak ve saraylarından oluşmaktadır.
Köprülü'nün, Merzifonlu'nun, efendim Sokollu'nun, Tarhuncu'nun sarayları vardır orada. Birinci Ahmet bunları yıktırır, oraya cami yapar.
Ne diyorsun ya?
Tabi tabi orada sadrazam sarayları bulunmakta.
Aslında orada Sultanahmet Camisi'nin yapılmasında bir meseleyi de yıkmak mı var? Var mı öyle bir altyapısı?
Tabi sarayları Topkapı saraylarına rakip olan sadrazam saraylarını yıkıyor.
Hmm.
Roma'dan kalma stadyumun, tribünün, hipodromun bir kısmını yıkıyor ve tam üzerine camiyi konduruyor. O günlerden kalan tek bir sadrazam sarayı var elimizde. O da tam karşısında bulunan Türk İslam Eserleri Müzesi. Yani Pargalı İbrahim Paşa Sarayı. Biliriz değil mi?
Evet.
Meydanın sağ tarafında. Sol da öyle saraylara doluymuş. Hepsini yıktırmış. Kandil Ramazan'ın gelişidir. Ne oluyor Ramazan'da? Abi bütün evler, bütün sokaklar, bütün mahalleler yıkanıyor, tertemiz yapılıyor. Neden? Evine çok kıymetli bir misafir, öyle böyle değil, çok kıymetli bir misafir geliyor. Yenge ne yapar?
Hazırlanır.
Ama sıradan değil ha, çok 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 kıymetli bir misafir.
Evet.
En değer verdiği geliyor. Evi temizler mi? Camları da siler mi? Mutfak temizleniyor, lavabolar te- temizleniyor, halılar belki yıkamaya gönderiliyor vesaire. İşte senin evine gelen o kıymetli misafir bizim bugün coğrafyamıza doğru geliyor. Ve bizim Türkiye coğrafyasının üzerine Ramazan-ı Şerif doğuyor, geliyor. İşte böyle bir misafiri karşılama tadında çok heyecanlılar. Abi Ramazan, bunu gerçi Ramazan-ı Şerif'te konuşacağız. Çok da fazla e, şeyimiz olacak bu konuda, dönemiz olacak ama Ramazan çalışma ayı değil abi.
Hmm.
Osmanlı Ramazan'da çalışmayı sevmiyor. Ramazan dinlenme, Ramazan, bak bugün yaşadığımız günlerde Ramazan Müslümanları yorar, yoruyor. Yoruyor abi. Üçte kalkıyorsun, dört buçukta sabah namazı var, bekliyorsun sahurdan sonra. Doğru mu?
Evet.
Abi yatıyorsun, bir saat sonra bir daha kalkıp işe geliyorsun.
Evet.
İş ve sahur zor olmuyor mu?
Çok zor.
Zor. Osmanlı, İslam bunu emretmiyor ama. Osmanlı'da Ramazanlar dinlenme ayıdır. Çalışma ayı değildir. Ramazan dinlenme ayıdır. Ramazan eğlenme ayıdır. Eğleniyorsun abi. Ama en çok da Ramazan ibadet etme ayıdır. Kur'anlar hatmedilir, namazlar çok fazla kılınır. Cemaate yetişemiyorsan cemaatle namaz kılınmaya özen gösterilir. Ramazan ibadet ayıdır. Dinlenme ve eğlenme ayıdır. Bu süre gelen kapitalizm var ya, dur kardeşim ben bu dünyaya niye geldim kardeşim? Niye geldim ben bu dünyaya? Çalışmak için mi geldim? Nereden baktığına göre değişiyor sorunun cevabı. <laughs> Kapitalizm Kapitalist bir gözle bakacak olursan evet. Çalışmaya, üretmeye, biriktirmeye ve evlatlarıma bırakmaya geldim. Peki İslami bakış açısı ne? Ben buraya çalışmaya mı geldim? Günümü kurtaracak kadar evet. Evladımı kurtaracak kadar evet. Yani iyice de yatmayayım, Afrika gibi olurum o zaman. Ama Allah'a kul olmak için, peygamberine ümmet olmak için geldim. Bunları da unutmamak lazım. Mahya bize bir hafta öncesinden Ramazan'ın geldiğini, artık temizliklerin son bulması gerektiğini, kocalar tarafından bir aylık yiyeceğin stok yapılması gerektiğini, çocukların artık eğlenmeleri gerektiğini anlatan son uyarıdır. bin beş yüz seksen sekizden sonra da üçüncü Murat'tan sonra da hayatımıza girmiştir. İyi ki de girmiştir. Ben çok mutluyum mahyaları görmekten.
Eyvallah. Şöyle bir hatırlatmada ve yorumda bulunmak isterim. İşte yeni bir yıla girdik değil mi? iki bin yirmi beşi geride bıraktık.
Evet.
iki bin yirmi altıya giriyoruz. Yeni yıla girerken her yeri süslüyoruz. Ağaçlarla süslüyoruz, ışık, ışıklarla süslüyoruz.
Çok güzel bir örnek.
Hoş geldin yeni yıl diyoruz. Şimdi ben buradaki niyet meselesini çok fazla şey sorgulamak istemiyorum. Ya sen Christmas'ı mı kutladın, kutlamadın meselesinde ben değilim.
Evet.
Ben niyetteyim. Gerçekten yeni bir yılın geldiği için iyi temennisiyle insan dükkanını, evini süslemiş olabilir. Ondan sonra saygı duyarım. Bu bir yeni başlangıç için, bir besmele için bir vesile olabilir.
Evet.
Bir Müslümanın da yeni yılı gibi olan yılı, aslında ayı, Ramazan ayı olabilir.
Evet.
Hatta ben Müslümanların inançsal çerçevede kutlaması gereken belki ya da hatırlaması gereken iki ay olduğunu düşünüyorum. Muharrem ayı ve Ramazan ayı.
Evet. Aynen öyle.
Hem hüzne hem neşeye gark olabildiğimiz belki aylar.
Evet.
Buradan çağrıda bulunalım bence beraber. Ramazan ayı geliyor ey Müslümanlar.
Evet.
Ey insanlar, ey dostlar, ey arkadaşlarımız, ey kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız. E, Ramazan ayı geliyor. Siz de diğer et komşularınıza Ramazan ayı geliyor der misiniz?
Lütfen.
Lütfen camınıza bir hilal asarak, işte evinize bir ışıklı hilal asarak ya da belki giriş kapınıza hoş geldin ey Ramazan diyerek siz de bin beş yüz, tabii bin beş yüzlü yıllarda atanızın yazmış olduğu şeyi siz de hatırlasanız.
Evet. Evet. Çok kıymetli şeyler söylüyorsun. Evet. Şu an evinde çocuk bulunan aileler. Çocuğunuzla beraber gidin tuhafiyeye, gidin kırtasiyeye. Böyle yirmi üç Nisan'da camlar süsleniyor ya.
Evet.
Öyle camları süsleyen Ramazan'la alakalı bir takım süsleri al- alın çocuğunuza. Sen yapma ama. Çocuğuna yapıştırıcı ver, çocuğuna makas ver ama yanında bulun. Çocuğuna süsleme unsurlarını ver.
Süslesin. Evin bir duvarından bir duvarına şerit çeksin, kurdele çeksin, heyecanlansın.
Evet.
Bilinç altına babamın, Allah rahmet eylesin, babam hayattayken, ben çocukken evimizi süslerdik ve ben yapardım bu süslemeyi desin. Kime? Kendi evlatlarına söylesin. Evinde kız ya da erkek fark etmez. Çocuk olan bütün evlerde Ramazan'a coşku ve şenlikle girelim. Çocuklar eğer işte sekiz yaşında on yaşındaysa tekne orucu adı verilen oruç tutsunlar.
Evet.
Nedir o? Sabahleyin kalksınlar, bir bardak su içsinler, sonra oruca niyetlensinler, sonra öğlen namazına kadar yemek yemesinler, su içmesinler. Öğlen namazında hoca Allahu Ekber dediğinde iftarlarını açsınlar. Yemeklerini yesinler. Sonra sen çocuğun oruç tuttu diye ona bir çikolata al, hediye et.
Evet.
Oruç ne kadar abi? Sabahtan öğlene kadar. Tekne orucu, teşvik etme oruçları. Ve o çocuk, ben kendi çocukluğumdan biliyorum, gerçek oruç tutmayı hevesle bekleyecek.
Evet.
Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Hoş geldin ya şehri Ramazan diyelim. Önümüzdeki haftada inşallah Ramazan ayının ilk haftasında bakalım ilk konumuz ne olacak?
Haydi bakalım.
Sizlerle buluşacağız.
Eyvallah, eyvallah.
Görüşmek üzere.